Yani hemen mikrofon tamam. Biz sizi tanıyoruz. İkinci ofisi açıyoruz.
Evet, hayırlısıyla inşallah.
Çok kısa sürede sekiz sene önce yine böyle bir Cem Blue sahnesinde pastamızı kesmiştik değil mi?
Evet. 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 Yani ilk açtığımız birkaç yıl nasıl geçti? Acaba dedik bu, ya, bu ay İzmir'in sonuncusu mu oluruz, sondan ikinci mi oluruz? <laughs> İlk, bir, ilk, ilk birkaç yılımız öyle geçti.
Neler yaşadık neler.
Ee, şu an çok şükür e, son beş yıl içerisinde Türkiye'de ilk ondayız. E, hatta geçen yıl e, Residential kategorisinde e, Türkiye üç olduk.
Hı hı.
E, yine İzmir bir olduk. Herkesin emeği çok büyük. İşte biraz bize gaza geldik abi, biraz sıkışmış dolarlar. <laughs> İkinci ofisi açmaya karar verdik.
Bu kararın sebebi ne? Neden ikinci ofis?
Abi şöyle zaten e, bir büyümemiz gerekiyordu. E, zaten İzmir'in bir tarafındayız. Diğer tarafında olmamız...
Urla çalışıyorsunuz bir de aynı zamanda.
Evet, Urla'da çalışıyoruz. Urla'da çok güzel işler yaptık.
Evet.
Hatta bugün de çok güzel bir işlemin kaporasını aldık.
Hayırlı olsun.
Evet.
Süper.
E, e, hedefimiz demeyeceğim de yani gerçekçi olayım biraz. E, New Blue'da kısmetse exclusive ofisimiz bir olacak iki bin yirmi beş yılında.
Harika. Harika.
Öyle gözüküyor. Ve şöyle e, ikinci ofiste de amaç şuydu. bir artı bir, iki değil de bir artı bir, üçe hedefledik her zaman. E, karşılıklı olarak çok portföy paslaşması olacaktır iki ofis arasında.
Kesinlikle.
Bambaşka bir ofis olacak.
Zaten şu anda kaç kişiyiz?
Valla şu an beş kişi, mevcutta otuz dokuz kişiyiz.
Ee, mevcut
E, Urla ofiste beş kişi e, başlamak üzere.
Urla'da beş kişi başladı. Hı hı.
Hatta biz geldiğimiz için çok mutlu olanlar var. E, gerçekten oraya güç katmaya geliyoruz. E, çok güzel işbirlikleri yapmaya geliyoruz. Hatta buraya gelmeden önce Atak Ofis'te de ortak bir işlem yaptık. E, o yüzden mutluyuz, keyifliyiz.
Harika. Taner Bey?
Evet, sekiz yıl önce yine sizle beraber bir imza atmıştık Bodrum'da.
Sizden de.
O zaman, evet, o zaman hiç sektörü bilmiyorduk.
Bodrum'daydık değil mi? Evet.
Bir gün dahi bulunmadığımız bir sektörde bir şeye başlamıştık. Fakat şimdi kırk kişilik bir ekiple ikinci ofisi açıyoruz. İnanılmaz mutluyuz, keyifliyiz. Çok daha güzel işler yapacağımıza şüphemiz yok.
Harika. Ee, çok çok iyi işler yapacağınızdan, yapacağınızdan hiç şüphemiz yok. Harika işlere imza atacağız.
Bir şey soracağım gibi geldi bana da mikrofon almam lazım.
Yok. <laughs> Ee, şimdi ödül gecesi şey olduğu için çok fazla uzatmak da istemiyoruz.
Evet.
Ee, hayırlı uğurlu olsun.
Evet, hepimiz hayırlısı olsun.
Eklemek istediğiniz bir şeyler varsa dinliyorum.
Vallahi eklemek istediğim çok kısa bir şey var. İkinci ofisi açmamızın sebebi burada beraber sahnede olduğumuz arkadaşlar.
Bir şey söyleyeyim.
Ee, onların sayesinde ikinci ofisimizi açıyoruz. Nasipse İzmir'de bir uçtan bir ucu olacağız. İnşallah üçgeni de oluştururuz yakın zamanda. Öyle bir hedefimiz de var.
Süper.
Herkese çok teşekkür ederiz. Zamanınızı almayın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sevgiler, saygılar.
Evet. Bir dakika, size rozet de takmadık. Oo, sen rozeti cebine koydun değil mi? Gördüm ben.
Açığı kapattım.
Pa- pasta
Evet.